Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta <coughs> Broken Bones oynayacağız. Yani kırık kemikler. Ben biraz oyunda geliştim. Şu an birinci bölgedeyim ama ben normalde yedinci bölge, bölgeye kadar gittim. Sizinle beraber oynayalım diye yedinci bölgedeyim şu an. Hı. Hadi o zaman başlayalım. Buradan atlayıp böyle fazladan şöyle hop diye yukarı atalım kendimizi. Ben bir keresinde öyle bir metre uçmuştum ki yedinci bölgedeyken. yedinci bölge tam olarak şurası arkadaşlar. Şurası. Allah kahretmesin. Oo. İşte istediğim şey budur. Oo, çok fena, çok iyi. Çok iyi. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir hop hop. Şu şekilde şöyle bir yapacağım. Sonra kemik kırıyorum sonra. Burada uçuyorum. Çok harika, mükemmel. Güzel oldu. <sighs> Hızımı aldım ve yukarı çıkıyoruz. Güzel, bu da idare eder. Hayır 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 hayır. Oraya çarpma yine ya. Hop. Güzel. Gördüğünüz gibi harika bir şeyler oldu orada. Hmm.
O zaman başlayalım. Direkt Shift'e bas ve helyum balonunu aktif hale getir. Helyum balonu normalde oyuna baş, ilk başladığımızda alınmıyor ve of çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben iki bin metre ulaştım hatta bir kere. Hatta bir kere üç bin metreye falan ulaştım. Çok iyi düşüyoruz şu an. Ağzımızı gibi. Bu o kadar da iyi değildi. <laughs> Olmaz ya. Koşalım. Ve helyum balonumuzu basalım. Gittikçe yükseliyoruz gördüğünüz gibi. Bir metreye, bin metreye ulaştık ve aşağı düşüyoruz. Ben bir kere burasının yok olduğunu bile gördüm yani. Çok yükseğe çıkmıştım. İşte dediğim gibi üç bin metre. Burada ikinci bölge var, farkında mısınız? Oraya da geçeceğiz. Bir gün geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben birinci bölgeyi bırakıyorum artık. Stop dedik. Neden? Dede diye ses çıktı ki anlamadım. Level atlamışız ha, anladım. Yedinci bölgeye geçiyorum ben. Altıncı bölgeyi açmadım ama yedinci bölgeyi <laughs> açtım. Ve onuncu bölge. Çok zor olacak onuncu bölgeyi açmamız çünkü beş milyon istiyor. beş milyon. Hadi gidelim. Buradan uçuyoruz. Bakın, bakın, bakın. Heyecanla izleyin sayın seyirciler.
Hala yükseliyoruz, hala yükseliyoruz. Bakalım iki bin olacak mı? iki bin oldu arkadaşlar. Şimdi düşmeye başladık. Of, fena bakın arkadaşlar. Çok fena, çok güzel. Ama arkadaşlar bu arada burası daha açılmadı. Bu burası açılacak. Şuradan atladığımızı düşünsenize arkadaşlar, şuradan diye böyle bir milyon kemiğimiz kırılır. Hadi bir tane daha çarp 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 çarp. Yok, idare etmez ya, çok kötü. Ee, en azından iyi be. İnşallah güzel bir para kazanırız. Güzel, güzel arkadaşlar. Bu arada gözden bakınca çok harika oluyor arkadaşlar. Bakın bir deneyin gözü. Gözü bir deneyin arkadaşlar. Çok harika göz. Göz noktasını çok seviyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Oo! Düşerken özellikle düşerken özellikle arkadaşlar. Ay! Çok fena, çok fena. Biz kontrol edemiyoruz şu an kamerayı. Ay çok fena, çok güzel gözüküyor ama. Yok, idare etmez ya, kötü. Ama güzel bir noktaya çarparsak güzel olabilir. İniyoruz şu an. Oy çok fena. Bir de çarptığımızda bir yere bakın arkadaşlar. Oy, çok fena. Ay kolumuz gözüküyor bakın. Özellikle bunu çok seviyorum. Düşerken çok güzel bir yere çarptığımızda falan çok güzel. Oy kan efektleri de güzelmiş. Göz çok güzel arkadaşlar. Ben gözü çok seviyorum. Sen nasıl nasıl çıktın ben? Hadi o zaman tekrar başlayalım. Woohoo! Atlayamamışım. Helyum balonumuzu basalım. Şey biraz bunun bir taktiği var. İlk önce bine geçecek, sonra böyle biraz kalacak, tamam mı? Altta helyum balonu. Böyle durmaya başladığında biraz daha basacaksınız ve hop. Yok. Biraz daha kalması gerekiyordu. Ama şu an hala idare ediyor. Tamam. Güzel. Güzel. Düşüyoruz şu an.
Of, düştük ya. Yine kolumuz çıktı. Hadi biraz daha düşelim. Çok güzel. Oo, güzel. Çok iyi düşemedik ya bundan. Az para çıkıyor. Ha, ah. Şöyle helyum balonumuzu azıcık basacağız. Yarıya kadar bastık. Yok arkadaşlar, kötü ya. Olmadı bu. Oo, çok harika. Bir şey göster. İzleyin. Bunu çok eski zaman önce çekmiştim. Şu an metremizi gösteriyoruz. Harika değil mi arkadaşlar? Çok eski zaman önce çek. Hmm. Buradan öbür kısma geçiliyor. Yok. Beni geri bölgeye attı. O zaman şu şekilde hop. Shift'e basalım. Helyum balonumuzu açalım. Ve huu diye gidiyoruz. Ve iki bine ulaştık tekrardan. Düşüyoruz.
Oo, çok fena kastı ya. Çok güzel. Ay, paramparça olduk. Havuzun içine düşme ne olur, havuzun içine düşme. Çok iyi, çok iyi, çok iyi kafam. Hadi hop de küt diye çarptım. Yok ya, kötü. Oo. Çok iyi, tekrar iki bine ulaştık. Gördüğünüz gibi. Düşüyoruz. Yine parçalarımıza ayrıl-, ayrıldık. Bacağımızla devam <laughs> ediyoruz yola. Her tarafı, her tarafımız başka bir yere düşüyor. O yüzden avantajımız var. Ama yok ya, güzel olmadı. Hayır, düşürüyoruz. Ha! Yapıştık. Çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli oldu. Bir milyona ulaşacağız. O zaman hadi atlayalım. Shift ve helyumumuzu açıyoruz. Güzel, yine hızla devam ediyoruz. Oo, acaba üç bine geçecek mi? üç bine geçsin, üç bine geçsin, üç bine geçsin. Of ya, ama yine de çok iyiydi. Oy ay ay, tamam. <laughs> Yine parçalarımız ayrıldı. Kafamız <laughs> orada devam ediyor gördüğünüz gibi. Kafam gitti. Kafam. Güzel kafam benim. Oh! Güzel, çok iyi çaktık yani. Bu arada bunun daha güzel bir yolu var. O çok güzel. Güzel. Hadi bir parça daha insin yere. Olmadı. Oldu. Ulan hadi. <laughs> Neyse, iyiydi. Bakın bunun güzel bir yolu var. Burada Dart'ı ve Firework'ı çalıştıracağım. Hepsini çalıştıracağım. Diye böyle Dart çakılma konusunda çok iyi arkadaşlar. Ve yere pıt diye çıkılıyoruz. Çıkılıyoruz. Helyum. Helyumumuzu aktif hale getirdik. Uçuyoruz şu an. Firework'ı da aktif hale getirdik. Şu an, şu an her tarafa uçuyoruz. Böyle her tarafa dağıldık firework'la. Şimdi Dart'ı aktif hale getireceğim. Çok güzel. Oo, bir tane çarptığımızda ne kadar hasar aldık gördünüz mü? yüz falan aldık ya. Harika. Çok güzel. Harika oldu bakın. Güzel. Oo! Kırılmayan bir tek bir tek arkadaşlar, kırılmayan bir tek. Sol ayağımız kalmış. İnanamıyorum. Kırılmayan bir tek sol ayağımız kalmış. Para tutarımıza bakın. Çok güzel. Oo, bir milyona ulaşmışız. Gördüğünüz gibi. Level'ımız da artmış. Bakalım bir yere ge- geçebilecek miyiz?
Hmm, buna geçebiliyoruz ama bunun için iki bin istiyor. Yani ben altıya geçmeyeceğim. altı zaten kötü. Yani neden ben sekizi yedideysem altıyı açayım ki? Neyse o zaman bir milyon daha kasacağız. Hadi o zaman. Ve çarp. Sonra helyumla uçalım bakalım. Çok güzel bastık. Güzel. Ama iki bine ulaşamadık. Düşüyoruz. Ha, gölete düşmek. Of ya. Dart olsaydı daha güzel olurdu. Güzel, en azından güzel bir para verdi. Ve helyum balonumuzu basıyoruz. Devamında bastık. Yapışkan tuşlar çıktı. Güzel, hadi iki bine ulaşalım, hadi iki bine. Hadi iki bine. Hadi hadi. Of ya. Neyse bu da iyi. Çok güzel. Hadi biraz daha açık olalım yere. Şu an parçalarımız ayrıldığı için parça yağmuru oldu.
Tamam, güzel. Burada evet arkadaşlar, burada bu videomuzun da sonuna gelmekteyiz. Umarım beğenmişsinizdir ama gerçekten beğendiyseniz bu videoya like atın.